Al, senin olsun. Benim artık ihtiyacım kalmadı.
Durum nedir?
Füzelerin çok azı kampa isabet etmiş.
Ölen yaralanan?
O da az. Ama daha bakamadık. Şimdilik bildiğimiz bir tek Halit var.
Herkese duyurulsun ki Usame sağdır. Halit ise aslanlar gibi can vermiştir.
Çok zayiat var mı?
<laughs> Amerikalıların füzesi çok. Ama aklı yok. Kampı bombalayacaklarına dağları bombaladı aptallar. <laughs> Arkadaşlarım bunlar mı? Merhaba. Kahraman sizden çok bahsetti. Kafaları iyi çalışır dedi. Doğru mu göreceğiz. Yalnız daha önce bir şey soracağım. Uçak kullanmak hoşunuza gider mi?
Buradan Afganistan'a direkt uçak yok. O yüzden aktarmalı gideceğiz. Herkesin bu formları eksiksiz doldurması gerekiyor. Daha sonra bir problem yaşamayalım.
Ne zaman yola çıkacağız?
En geç 10 gün sonra.
Maşallah Rasim Efendi. Bakıyorum da toplantılara üniformanla katılıyorsun.
Koştur koştur ancak vakit bulabildik.
<laughs> Demek sen de gidiyorsun.
Ya açılan ne olursa.
Çok şey olur Rasim Efendi, çok şey. Ama sen bilme daha iyi. Sonra kendini hepsinden üstün görmeye başlarsın. <laughs> Ne dersin Yusuf Efendi? Onca zahmete değecek mi?
Allah yardım ederse olur ama neticede akıntıya karşı kürek çekeceğiz.
Daha iyi ya. Akıntıya karşı kürek çekmek insanı zinde tutar Yusuf. Hem uçsuz bucaksız denizin ortasında rüzgar esmedikçe kürek çeksen de karaya varamazsın, çekmesen de. Ama unutma, rüzgar sadece kürek çekene yardım eder.
Ha evladım, öyle bir duruma soktun ki bizi.